Görüyorsunuz manzara muhteşem. Harika bir ambiyans var şu an. Düzce Bakacak Şelalesi'nde. İlk defa gördüğümüz bir nokta bizim de burası. otuz yedi kilometre yol çıkıp beş yüz metrede tırmandık ama bu tırmanış hakikaten değdi. Şelalenin en alt noktasına iniyoruz. Oradan bir çekim alıp sonra yukarı çıkalım. Evet, burası şelalenin en alt noktası. Burası güzel bir bakım yapılsa aslında turizme kazandırılır. Ee, evet. Ben daha fazla konuşup manzarayı bozmak istemiyorum. Sizi bu muhteşem güzel Gölyaka ilçesi sınırlarındaki Bakacak köyünün şelalesindeyiz. Doğa ve bisiklet sevdalıları ailesi olarak yeni bir yer daha keşfettik. Evet, şelalenin alt kısmından şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. İnerken çok tedirgin indik ama çıkışımız inişe göre biraz daha güvenli olacak.
Şimdi şelalenin en üst kısmına çıkıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra geri dönüş yolculuğumuz başlıyor. Evet, şelalenin en altından yukarıya doğru çıkıyoruz. Buralar nispeten sağlam. Selden hasar görmemiş yerler buralar. Ama geçen yılki tahribatı görüyorsunuz. Burası komple yıkılmış. Burası şelalenin ilk başladığı nokta burası arkadaşlar. Bakacak Şelalesi'nin ilk başladığı nokta burası. Buradan şöyle gösterelim. Buradan aşağıya doğru iniyor. Şimdi alt kısma da geçeceğiz. Şu ağaçların olduğu yere geçelim. Yalnız oldukça tehlikeli. O yüzden önce kamerayı kapatıp sonra geçiş gerçekleştireceğiz. Buradan aşağıya doğru akan bir şelale. Tabii mevsim ilkbahar olduğu için su şu an oldukça yoğun. Karlar da eriyor. Ee, bu da bizim kısmetimize güzel bir görüntü oluşturmuş oldu.